Göreyince merak ettim dedim herhalde önemli bir programımız var. Çok güzel <laughs> ben kızla buluşacağız. Ne oldu gerildin mi? Biliyorum ben de çok geriliyorum ama önce karnımızı bir güzel doyuralım çünkü aç karnı ben ben kızı hiç çekemem. hiç. Evet ve sen dediğim gibi yapıyorsun canım. Şimdi... Aynen. ben de Haydi gidiyoruz. Куда ты ему? İnsan bir merhaba der, alo der, bir şey der ya. Uzatma kuyu. Ne istiyorsun? Ben istemiyorum. Baba istiyor. Benim seninle acil görüşmem lazımmış. Yatın oradayım. Hemen gel. Hoş geldiniz belki. Evet Yener seni çobanla tanıştırayım. Bundan sonra bizim için çalışacak. Çoban. Anne emin misin? Artık beraber çalışacağız baba böyle istedi. Demek kadın çoban. Evet. Ona ne istediğini anlat. Aradığımız bir kız var. Onu bizim için mi bulacaksın? Baba ben ölmeden canlı bu kızı bulamayacak diyor. O zaman ölmesin. Bulduktan sonra öldürmen gerekebilir. Hayır. Hayır, bu son kısmı unut. Sen yine de kafanda ölümlü bir kaza senaryosu kurgula. Buraya kadar geldiğine göre okeyiz. Değiliz. Buraya kadar geldim çünkü Kudret Bey öyle istemiş. Ama sen varsan ben yokum bu işte. Bu babanın son işi. Dedim ya, ben yokum. Bir daha beni arama. Bu avansın. Ne kadar vaktim var? Yok. Hemen bulacaksın kızı. Elimizde işine yarayabilecek bir ipucu var. Bu. Mu? Buradan kurcalamaya başla bakalım ne çıkacak. Çoban. Bu yanındaki adam kim peki? Onu takibe al. Kızı bulmanı kolaylaştırabilir. Bu ailede bana en çok ihtiyacı olan aslında sensin. Elimden gelse seni şimdi kovarım. Yeni Kudret Fettah sensin. Onun düşmanları yakında senin de düşmanların olacak. Bir daha arama beni.